Çok yorulduk be. Hak etmedik mi? Aylardır bu proje için çalışıyoruz. Şükür sonuna geldik artık. Allah daha iyilerini nasip etsin Muratçım. Hadi hayırlı akşamlar diliyorum.
Anne, ben ne zaman başlayacağım okula?
Sen de büyüyüp abla olduğun zaman başlayacaksın okula kızım.
Peki nasıl gideceğim okula? Babam mı bırakacak her gün?
Ay Elif, neleri merak ediyorsun? Sanki okula başladığında kimin götüreceği kaldı.
Babam geldi, babam geldi.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk.
Sofra hazır.
Bir elimi yıkayayım geliyorum hanım.
Çok acıktım. Yemekte ne var acaba?
Sürpriz. Gel sofraya görürsün.
Baba, biliyor musun? Ben okula başlayınca sen beni getirecekmişsin. Annem öyle söyledi.
Bak sen.
Hem bugün bütün yemekleri ben yaptım biliyor musun?
O zaman şimdi daha bir merak ettim. Hadi gidip bakalım. Oo, ellerine sağlık. Neler neler yapmışsın yine.
Afiyet olsun. Hadi soğutmadan başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ellerine sağlık hanım.
Afiyet olsun.
Hadi bismillah. Allah olmayanlara da versin.
Amin.
Allah olmayanları nasıl ölüyor baba?
Hasene olarak yıllardır sizlerin yardımları sayesinde binlerce kapıya umut olduk, gülümseme olduk. Çaldığımız her kapı bizi birbirimize yakınlaştırdı, paylaştıkça çoğaldık, çoğaldıkça azımız çok oldu. Çaldığımız her kapı bize insanlığımızı biraz daha hatırlattı. Bir paket kumanya sadece bir ufak yardım demek değildir. Bir paket kumanya biz buradayız demek. Derdinizle dertleniyoruz demek. Yanı başınızdayız demek. Burada olmaya, kapınızı çalmaya devam edeceğiz demektir. Bunu yaparken tek kaynağımız sizin kıymetli bağışlarınız ve içimizdeki hoşgörü. Başka neyimiz var? Başka zaten neye gerek var? Gelin bir kapıyı da sizin için çalalım. Kumanya ile sofralar bereketlenirken bir sofranın gülümsemesi de siz olun.